Bu bulunduğumuz alan 1984'ten önce denizdi. Bedrettin Dalan döneminde buraların hepsi dolduruldu. Zannedersem Mehmet Ali Yılmaz bu gördüğünüz yat limanını yaptı. Kadıköy Belediyesi ile ortak yaptılar. O zamanki işletmesi Kadıköy Belediyesi'ndeydi. Bu alanlar çıktı. Bu alanlar milli emlakın, halkın. Deniz doldurularak elde edildi. Bir arsa değildi. Bundan sonra ilk özelleştirme yapıldı. İlk özelleştirmede bir firma kazandı burayı. Halihazırda işletiyor. Buralarda ne kadar alana, ne kadar bina yapılacağı belliydi. Yapılmış ihaleden sonra yeni çıkan ihalede bu alanlar arttırılmaya başlandı. Bu bulunduğumuz yere mesela otel yapacaklar. İnsanların bu alana girmesini engelleyecekler. Yat limanında göreceksiniz etrafı telle çevrili. Burada da yolun kenarında telle çevirecekler. İnsanların denizle olan buluşmasını engelleyecekler.
Şu anda gördüğümüz kalabalık buranın bir 10 gün önceki kalabalığı değil. 10 gün öncesine kadar, gece yarılarına kadar bütün halk burada gelip nefes alabiliyordu. Ve şu gördüğünüz kitlenin rahat bir 10 misli falan insanlar burada gelip hem sosyalleşip hem doğayla iç içe yaşayıp hem de böyle herhangi bir para harcamadan halkın olan parkta zamanlarını geçiriyorlardı. Bir şekilde halkın olan her kaleye, her yere gözlerini dikmiş durumdalar ve buradan her bir şekilde sırf sadece kapital olarak nasıl kar edebiliriz, nasıl yandaşlarımızı ya da son gider ayak kimlere, nerelere verebiliriz mücadelesini veriyorlar ama halk faktörünü aslında daha önceki deneyimlerde de görmüş olmaları lazım. Validebağ'da görmüş olmaları lazım, Gezi'de görmüş olmaları lazım ve eğer görmedilerse, anlayamadılarsa biz burada bunu tekrar göstereceğiz.
Burayla ilgili kararı bu halk vermesi lazım. Ankara'dan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan, Özelleştirme İdaresi'nden birileri gelip birilerine para kazandırmak amacıyla bunu yapamaz. Buradaki komşularımızla beraber, belediye ile beraber, sivil toplum örgütleriyle beraber burada yapılaşmaya engel olacağız biz. Çünkü yaptıkları sadece ranta yönelik bir şey. Çevreyle ilgili hiçbir bağlantıları yok. İnsanların yaşam alanları ile ilgili hiçbir bağlantıları yok. Sadece burayı otel yapmak istiyorlar, yat limanını büyütmek istiyorlar. Çünkü bundan para kazanacaklar. Etrafı görün, çoluk çocuk burada rahat rahat parkta geziyor, dolaşıyor. Biz bunun için tam mücadelemizi vereceğiz. Mücadelenin dışında bunu yaptırmayacağız.
Her yapıdan insan topluluğundan oluşuyoruz biz. Yani siyasi görüşleri farklı insanlar, halk, hepimiz birleştik, bir araya geldik. Hepimiz 3 aya yakındır her gün saat 5'ten 9'a kadar bu alanlarda nöbet tutuyoruz. Kuşadası'ndan gelen var, Ataşehir'den var, Erzincan'dan gelen halk bu parkı kullandığı için bunu öğrendiği zaman inanın o kadar çok güzel ifadelerle biz de karşıyız diyerek imza verdiler. Duygularını, düşüncelerini bizimlerle paylaştılar. Çocuklar biz de imza atabilir miyiz diye onlar geldi. Hatta kimi vatandaşlar dediler ki bu parkları, bu bahçeleri dediler bizim can dostlarımız da kullanıyor. Onların patilerinin imzalarını da verebiliriz dediler. Bu doğa, bu yeşillik, bakın buralar olduğu gibi halkın kalsın. Halkın olsun. Hep birlikte <laughs> doğa ve yeşil diyoruz yani. Başka bir şey amacımız yok. Başarabilirsek bütün buralar, şu Kalamış, Fenerbahçe sahilleri, yat limanı kurtulmuş olacak şu anda.
Siz bu kadar insanı engelleyemezsiniz ki. Şu parkın içinde kaç tane çocuk var? Yani o çocukların oyun alanı mı önemli olan yoksa burada yatıyla gelen adamın kalacağı otel mi?
Burada en son sözü halk söyleyecek ve biz burayı vermeyeceğiz ve biz kazanacağız. Onlar burayı bitirdik zannediyorlar. İhaleyi verdik zannediyorlar ama kesinlikle veremeyecekler. Son sözü biz söyleyeceğiz.
Kamusal alanların özelleştirilmesine tümüyle karşıyız. Yani çünkü burası bizim yaşam alanımız. Bunun bir vatan hainliği olduğunu düşünüyorum ben. Bu kadar cüretkar ve bu kadar rant üzerine var olan bütün değerlerimizi yok etmenin bir bedeli olmalı. Bir zaman birileri bunu yapıyor olduğu için bu bir bedel ödemeli.